Ne bu? Both Edwards and Curtis at weekends. Hafta sonları ne yapıyor?
Of, ben hafta içi sandım.
Hafta sonları diyor. Hafta sonu ne yapıyormuş?
Onu...
19.43 6 Temmuz Perşembe. Alışveriş zamanı. Nereye gidiyoruz?
BİM'e gidelim.
Ha?
BİM'e.
Hadi gidelim. Var mı ihtiyaç, ne alacağız?
Karpuz.
Karpuz olmazsa olmaz zaten. Karpuz temel ihtiyaç. Kübra, emniyet kemeri takılı mı yavrum onun? Yavaş yavaş, sakin sakin. Pastörize çikolatalı süt. Canım çekti.
Ne?
Baba doğru.
Şundan canım çekti benim de.
Doğru. Baba doğru.
Ya bak çikolatalı süt al.
Ve baba kamera.
Hayır, böyle sürmemek lazım. Böyle bilmemen lazım. Niye normal davranmıyorsun? <laughs>
Baba.
Lütfen yapma. Şöyle geçer misin? Sen benim niye sözümü hiç dinlemiyorsun?
Yani bakar mısın?
Yok, ben seviyorum ya humus.
Gerçekten.
Vallahi seviyorum ben. Hatay'dayken çok yerdim.
Onun nohutla tarifini veriyorlar da.
Lisede okurken. Bu onun zahteriymiş zaten.
Baba gel.
Kübra git bir tane daha şey getirsene.
Ne?
Sepet.
Ne ki bu? Bence gaz.
Yok, ben anlamadım. Yok, içinde birikinti var.
Ne birikintisi?
Allah Allah, beyaz ya. Baksana şu beyaz.
Ne birikintisi?
Bilmiyorum ki. Humusla turşu bir arada çok güzel gider.
Şuradan kendime bir çiğ köfte bakacağım valla.
Baba şu turşudan alsak acı.
Aynısı zaten. Aynı.
Hayır acısız mı şu?
Hadi bakayım. Güzeldir inşallah. Hadi Bilge gidiyoruz.
Kornişon yok.
Yürü. Yürü yürü.
Konuşayım.
Evet. Humus için limon lazım. Yeter. Fazla su almanın zararları. Bilge. Nasıl, güzel mi? Güzel mi? Hiç bekleme. Hiç elimden tutma. Hadi arabaya. Hadi gelin bakalım. Gelin bakalım babuşlar.
Oradan in abla.
Bu kadar suyu kim taşıyacak? Hadi bakalım.
Çikolatalı, sütlü, dondurma.
Çikolatalı sütü aldık. Geldik, kalıplara koyduk. Şimdi buzluğa atacağız.
Kaldı.
Çok güzel fikir bence.
Evet.
En kaliteli nohutlar özenle seçilerek temizlenerek yapılmış falan.
Hiç hazırlanışına bak, çekil arkamdan.
Karıştırma kabının içerisine konuluyor. Üzerine bir çeyrek su. Aynen karıştıracağız bunu. Şimdi paketleri açarken de düzgünce bir şey yapmıyorlar.
Bıçakla açalım mı?
Evet, getir bıçakla açalım. Bu ne? Nohut şeyi herhalde bu ha. Bu küçükken nohut tozu vardı ya. Nohut
Bayağı oyalanmış. Dikkat et dedim, bardaktan suyu yere döküyorsun sen. Hızlıca döksene.
Yavaş yavaş diyor.
Yavaş yaparsan.
Baksana kokuyu aldın mı?
Hı.
Güzel oldu. Ne diyor? Buzdolabına 5 dakika dinlenmeye bırakacakmış. Güzel. Bunu şimdi mutfağa, dolaba bırakıyorum. Şöyle şuraya bırakayım. Her şey hazır mı? Tamam o zaman.
Dondurma hazır mı?
Yok, dondurma olmamış daha.
Yarın mı olur?
Ya yok, yemekten sonra yatmadan önce olur inşallah. Hadi. 3 yemek kaşığı tahin. Tahin nerede? Tahin, 1 orta boy limon suyu, 1 tutam tuz, 1 miktar ezilmiş sarımsak. Sarımsak birazcık. Oh. Şimdi bir de limon işini halledelim.
Tadına bak öyle at bence.
İyi, tamam. Karıştırmaya devam mı? Hadi bakalım. Sarımsağı ekleyelim. Ekle, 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 ekle.
Bir diş zaten.
Yani. Oo, gözlerim yandı. Bu karpuz da güzel de geçmiş mi gene? Karpuzlar böyle oluyor artık. Karpuz zamanı da geçiyor. Şimdi servis zamanı. Güzelce servis edelim. Gayet güzel gidiyor. Geldik en tatlı yerine. Evet, şimdi de turşularını dizelim. Bol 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 bol. Oo. Gayet güzel görünüyor. Evet. Humus geldi. Humus yiyecek misiniz?
İyiyim.
Yemezsen yeme.
Hiç olmaz.
Kameramı ver. <laughs>